Tiroid, boynun ön kısmında bulunan bir bezdir ve vücudun metabolizmasını düzenlemede önemli bir rol oynar. Tiroid bezinin aşırı ya da yetersiz çalışması, çeşitli tiroid hastalıklarına yol açabilir. İşte tiroid hastalıklarının belirtileri ve tedavi yöntemleri. Tiroid hastalıklarının belirtileri. Hipotiroidizm, tiroid yetersizliği, yorgunluk ve halsizlik, soğuğa karşı duyarlılık, kiloda artış, kabızlık, ciltte kuruluk, saç dökülmesi, unutkanlık ve konsantrasyon zorlukları, hipertiroidizm, tiroid fazlalığı, aşırı enerji ve sinirlilik, kiloda ani kayıp, terleme, hızlı kalp atışı, el titremeleri, inceleşmiş cilt, göz çukurlarının belirginleşmesi, Graves hastalığı durumunda, tiroid nodülleri, boynun ön kısmında şişlik veya yumru hissi, yutma veya nefes alma zorluğu, büyük nodüller durumunda, nodülde ağrı veya hassasiyet. Tiroid hastalıklarının tedavi yöntemleri. Hipotiroidizm tedavisi, sentetik tiroid hormonu, levotiroksin kullanımı, doz ayarlamaları ve düzenli takip. Hipertiroidizm tedavisi, antitiroid ilaçlar, metimazole, propylthiouracil, radyoaktif iyot tedavisi. Tiroid bezinin kısmi veya tamamının cerrahi olarak çıkarılması. Tiroid nodülleri tedavisi, iğne biyopsisi ile nodülün malign, kötü huylu olup olmadığının belirlenmesi. Büyümüş nodüllerin cerrahi olarak çıkarılması. Hashimoto tiroiditi tedavisi, hipotiroidizm tedavisi gibi levotiroksin kullanımı. İltihap ve otoimmün tepkiyi kontrol altında tutmaya yönelik ilaçlar. Graves hastalığı tedavisi, antitiroid ilaçlar, radyoaktif iyot tedavisi, cerrahi müdahale. Tedavi, tiroid hastalığının türüne, şiddetine ve hastanın genel sağlık durumuna bağlı olarak değişebilir. Bu nedenle, tiroid hastalığı belirtileri gösteren bireyler, uzman bir sağlık profesyoneli ile görüşmelidirler. Endokrinologlar, iç hastalıkları uzmanları veya aile hekimleri, tiroid hastalıklarının teşhisi ve tedavisi konusunda yardımcı olabilirler.